Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Morde oynuyorum. Karşıma da Vayne var. Lucian midde oynar, Vladimir de topta oynar diye büyü direnci girdim. Şu an zırhım yok. Vayne bayağı bir vuracak. Doran kalkanı başladık beni sürekli dürteceği için. Işından yerine bitkinlik aldım. Yoksa bu adamı durduramayız. İlk item olarak da Rylai alacağım. Adamı yavaşlattığım zaman benden kaçamayacak. Bu şekilde Q'la dürteceğiz adamı. Çok fazla vuruyor. Ve saldırıya devam girmiş. Patlatırsa sıkıntı. Vuramadık. Bayağı bir vurdu. Morde yerine başka bir karakter olsaydım, Garen falan alsaydım çok daha kötü olacaktı. En azından böyle Q'la farmlar alabiliyoruz. Şunu çekeyim ben bir. Üçüncü vuruşunu yemezsem fazla vuramayacak da. Bizim jungle bana geldi. Bence keseriz bunu. Aslanı. Ben aldım bunu ama öldük. Her neyse, beni kesmiş oldum. Ben kill almamış. Güzel bence Voli'nin kill alması. Karşımda Vayne olduğu için ilk item olarak dikenleri kalacağım. Sonra Rylai'ye gideceğiz. Hiçbir spellim yok. Adama dalarsam büyük ihtimalle beni kesecek. Ne almış? Vampir asa. Ben de bayağı vuruyorum da adam E ile beni geri atıyor. Şöyle canı geri kazanalım. W en son kullanmaya çalışın. Şimdi lane adam pushladık. Voli bana gelmesin de. Haritada gözükmüyor. Adamların hepsi bota gitmiş. Bunu dürtmem lazım burada. 4-0 oldu adam ya. Bitkinliğim sayesinde belki onu kesebilirim. Şimdi benim manası bitecek. W'mu bekletiyorum. Q atarsa muhtemelen E atacak manası kalmayacak. Birazdan da 6 level olacağım ama lane'i pushladığım için 6 olmam fazla bir işe yaramayacak. Ulti basarsam adam kule altına doğru kaçacak. Öldüm. Keşke 6 olmayı bekleseydim. Her neyse. Şu anda bir can alayım. 6 level oldum. Onu keserim bence ya. Öldün ki sen. Güzel oldu. Zaten 6 levelde benden kaçamayacağı belliydi. Lane'i pushladım, adam TP'ye girmiş, daha yeni gördüm. Muhtemelen direkt TP atacak. Belliydi. Şimdi beni kesebilir. Şöyle dürtelim.
Aldım ben bunu. Çok iyi oldu. Bitkinlik sayesinde aldık. TP'si de gitti. Şu an direkt kaybetti koridoru. Bu kadar farmı kaçırdığı için levelde de bayağı geri düşecek. Orada çimene girmem biraz mantıksızdı. Adam beni duvara çarpsaydı ölebilirdim. Şimdi base'e gidelim. Rylai'nin bitmesine az kaldı. Udyr geliyor bana. At onu stun'ı. Nasıl tutamadım ben onu ya? Mecbur bunu aldım. Kestik bunu. Alırsın onu. Flash Q mu yapsam? Flash çöpe atmayacağım. Adamın flash'ı yok. Mecburen Voli'ye ulti attım. Voli tank olduğu için beni kesemeyeceği belliydi. Tutturamadık. Q'su yok. Ben aldım. Çok güzel. Hemen pushlayalım burayı. Karşımdaki Vayne yerine başka bir karakter olsaydı bu kadar zorlanmayacaktık da. Şimdi Rylai almaya gideceğim. Ulti bastığım zaman bu benden kaçamayacak. Şimdi Rylai'yi bitirdim. İkinci tem olarak Nişat alacağım. Adam da mahvolmuşun alt itemini almış. Aktifin üstüme kullanırsa beni yavaşlatıp kesebilir. Birazdan 10 level olacağız. Q atarsa direkt ele çekeceğim adamı. Rylai bitirdiğim için muhtemelen bana yaklaşmayacak. Bitkinliğim falan da var. Bayağı bir hasar atıyorum. Kayıtla beni. Öldün. Buradan biri kaçamaz. Direkt öldü. W basalım. Zaten birebir de çoğu şampiyon Morde'den kaçamıyor. Ultimiz sayesinde. Ninja Tabisi de bitti. Bir minyon dalgası da alıp base'e gideceğim. Normalde oyun sonunda Vayne Guinsoo falan bitirdiği zaman Morde'yi kayıtlayarak kesebiliyor. Civa yatağı alırsa benim ultiyi de bozacak. Şuradan bir Ninja Tabisi alayım. Şimdi nasıl onun içine gideceğim. Ultimizin tek kötü yanı bence bekleme süresi. 11 level olduk yani ultimiz ikinci kademede şu an 120 saniyede geliyor. Bu da 2 dakika oluyor. 2 dakika çok fazla. Kestik onu, E atacak muhtemelen. Bende bitkinlik var. Ona E attın da öldün sen. Buradan kaçamaz artık. Aldım. O adam kesin tilt oldu. 1-6 gidiyor. Ama hadi Garen Morde aldıkları zaman topa böyle Lucian Vayne alıyorlar. Uzaktan kesmek için. Böyle siz de Garen Morde oynuyorsanız karşınızda ADC falan varsa ışından almayın bence. Bitkinlik alın yoksa kaçıyorlar. Şimdi ormana gireceğim. Şu milyonları da alayım. Adamın mavisi de varmış. Bunu alırsak 12 olacağız. Voleybol'da ben bunu aldım. Vayne gelirse ultimle kesebilirim adamı. Yasuo da midi yarmış. Benim büyük ihtimalle buraya gelecek.
Buradan kaçamazsın işte. Flash mı atacaksın? Flash attı. Öldü. Şöyle göstereyim. Vayne cıvalı kuşak alamazsa benden kaçamayacak. TP de attı. Ultim yok ama yine keserim. Mahvolmuş bitirmiş. Bitkinliğim duruyor. Mahvolmuş sayesinde şu an biraz daha fazla vuracak. Ejder çıkacak. Hiçbiri gözükmüyor. Ben base'e gideyim. Ulti basamıyor. Bu sefer öldük galiba. Flash yok daha demin kullandığı için. Lucian nereden geldi ya? Kaçamayacağım galiba. Kaçtık. Şimdi hemen base'e gideyim. Bunlar bana kule altı girebilir. W basamadım, tek attı. Nashor'un bitmesine az kaldı. Buradan bize bekleme süresi de gelecek. Vlad bayağı vurmaya başlamış. Onun için ruh gömleği alabilirim. Bunlar midi alameti açtılar. Hemen gideyim. Şimdi E atacak ya. Aldım bunu. Güzel. Base atmak lazım. Bot gidiyor. Bu maçı kaybedebiliriz. Varus 0'a 8 gidiyormuş. Şimdi botu biraz ittireyim. TP almadığım için şu an fight çıkarsa gidemeyeceğiz. Şu an hasarım bayağı bir yüksek. Çivili zıra gidebilirim. Adamlar gözükmüyor. Şimdi geri çıkacağım. Minyonlar alacak kuleyi. Lucian geliyor. Adamda can biçen var. Böyle girilmez ki onlara. Bizi de kesecekler şimdi. Aldım bunu. Bu da öldü. Ben fight'lara geldiğim zaman Lucian bir şey yapamayacak büyük ihtimalle. Bitkinliğim de duruyor. Murat hasar almıyor. Adam Rabadon bitirmiş. Birebir de keser beni. Base'e gideceğim. Çivili zırhı bitirdim. Şimdi Morello alıp ardından ruh gömleği alacağız. 3.5K yakın canım olacak. Kolay kolay da ölmeyeceğiz. Ben Lucian ultili alacağım da. Diğerleri inşallah keserler. Dar alandayız. Bence keseriz bunları ya. Arkada Vayne var. Kestin onu. Tamam aldık. Adamlar da ejderi aldılar. Thresh geliyor büyük ihtimalle.
Aldım bunu da. Adamlar midi açıyorlar. Ben base'e gideyim. Geldim. Çekemedik. 442 vuruyorum. Bayağı fazla. Onu kesseydik çok iyi olacaktı ya. Çok yanlış oynadım. Lucian'ı şu an kesemeyeceğim. Adam civalı kuşak da almış. Benim ultiyi bozacak direkt. Etkinliğim de yok. Bu adam civalı kuşak kullanmadan ulti basmayacağım. Adamlarda Baron da var. Fight'e girersek direkt kaybedeceğiz. Ben bota gidip şu Morello'yu bitirmeye çalışacağım. Varus'una yakalandı galiba. Evet, Varus'una yakalandı. 0-11 mi oldu? 0-12. Direkt salacağız burayı. İnhibitörü alacaklar. Bir şey yapamayız şu an. Baronları bittikten sonra girmemiz lazım. Yoksa kaybederiz. Adamlar şu an bir şey yapamaz zaten. 5 saniye sonra daha ejderi çıkacak. Bunu da verdik. Morello'yu aldım. Şimdi ruh gömleğine gideceğim. Vayne de itemlerini almış. Bu yine öldü. Yapacak bir şey yok böyle. Takım oyunu olduğu için her lane'de kassam bile direkt bir kişi yüzünden gidebiliyor böyle. Ben şimdi Lucian'ı kessem büyük ihtimalle Vlad'la Vayne bizimkileri kesecek. Şunu yavaşlattım bari, bunu keselim. Tamam, bunu kestik. Spelllerim duruyor. Muhtemelen son fight'ı atacağız. Kaybedersek zaten oyun da gidecek. Bizimkiler Vayne'e kaldılar. Güzel. Keseriz onu da. Öldü. Var mı burada birisi? Tamam, 600 gold verdi. Hemen topa çıkayım. Adam kuleyi almış. Lucian civayatı aldığı için muhtemelen kesemeyeceğim. Şurada olabilir. Ya keşke Q atsaydım. Baron çıkıyor şu an, almamız lazım. Adamlar eksik. Şimdi voleye gözükmeden Lucian'a girmem lazım. Thresh Varus nasıl kesti ya? Giremiyor. Aldım bunu. Alıp çıkmamız lazım. Aldık. Direkt çıkalım. Full item oldum. Bir de buradan can karışımı aldım. 3600 canım var. Geliyorum. Ultim yok. Varus da vurmaya başlamış. Yavaşladı bu. Adamlar ejderi aldılar. Nasıl kaçtın ya? Tamam, bunu aldık. Bence keseriz. Ultim duruyor.
Voli öldü. Bu da öldü. Lucian'ı da keseceğim. Yaklaşmasını bekliyorum. Ulti basamıyoruz şu an. Kaçacak ki bu adam. Varus'un güzel bir ulti atması lazım. Hasar atması da olur. Varus yakalandı. Vlad bana girmeye çalışıyor. Kaybettik galiba ya. Bunu kestik de. Ulti basıp W basamadım. Kaybettik maçı. Son fight'te ben de kötü oynadım. Yapacak bir şey yok. Varus fight'larda sürekli yakalanıp ölmeseydi bir ihtimal alabilirdik. Buradan sur vereyim de bitsin. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pump, get loose, but I don't do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.